Tomruk bize bir şey yapıyor mu? Öf! Arkadaşlar ne hasar verdim lan. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır çekmek istediğim ancak neden çekmediğimi bilmediğim bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte üç boyutlu Clash Royale oynayacağız. Clash Royale, Clash of Clans karışımı bir tanesi. O şekilde diğeri de tamamen Clash Royale diye... Ödüm koptu. Diğeri de tamamen Clash Royale ve olağanüstü komik. Yani çok komik. Ben çok eğlendim. Onu, onu da oynayacağız. İlk olarak bu oyundan başlayacağım. Zaten bunu birçoğunuz biliyorsunuz diye düşündüm. Ayrıca bunları seri haline getirmeyi de düşünüyorum. Farklı farklı fikirler var aklımda. Daha fazlasını da isterseniz like atmayı unutmayın kesinlikle. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu şekilde kaçmamış olursunuz. Şimdi, şimdi buraya gir, girmeden önce gördüğünüz gibi V'ye bastığınız zaman zaten buraya sıfırlıyor. Böyle nereye giderseniz V'ye bastığınız zaman buraya geliyorsunuz. Bu taraf atlıyor şu an. Atladı, bekliyoruz. Buraya geldi. Tekrar buraya geldi. Bir de sıkıntı var. Şu anda dur bu arada şöyle bir gezeyim biraz, sonra ben diğer şeylerini göstereceğim sizlere. Burası bir Clash of Clans köyü arkadaşlar. Bu muhtemelen yaylı tuzak tarzı bir şey ama tabii ki işlemiyor. Kötü yanı bundan çoğusu işlevsiz yani şu anda ne yapsanız yapın öyle sıktı, sıkmıyor, bir şey yapmıyor. Sadece böyle görsel amaçlı şeyler bunlar. Kontrolü zor ha, öyle kolay gözüküyor da kolay bir kontrolü yok yani. Şuradan şöyle yukarı doğru zıplıyoruz. Buraya geliyorsunuz ama burada böyle takılıyorsunuz. Tepemize altın yağıyor. Alt taş yağdı kafamıza. Neyse, tuttuğun altın olsun demek böyle bir şey değil herhalde. Ayrıca şuraya bir boşluk bir tarafa gideyim. Beni bir sal. Sal beni bir. L'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir şeyler çıktı. Barbarian. Barbarian. Ve şu anda barbar olduk. Aa, zıplayışa bak Allah aşkına. Ya Rabbim ya Resulallah. Zıplayışa bak. Ya, ya. Vuruyor ama işlemiyor tabii ki. Ayrıca bunun bir özelliği varmış. Hangi tuştu? B miydi? Evet, B'ye basınca öfkeleniyor. Baba baba hareketlere bak. Bak B'ye basıyorsunuz ya. Aa, diyor ve saldırmaya başlıyor. Diğer bir karakterimiz lan S C'ye bastım yanlışlıkla, dur. L. Wizard. Wizard'ımıza bakalım. Şu tarz bir tipi var gördüğünüz üzere. Şöyle bir tipimiz var. Bunda da sağ tıka bastığın zaman saldırıyor.
Fire.
B'ye bastığımızda bir şey oluyor mu bunda? Bunda bir şey olmuyor tabi. Şöyle yönetiyoruz şu anda. Şöyle geziyor. Ya klasik zaten bunlar sadece karakter yapmışlar. Diğer her şeyi bu şekilde tek yapabildiği de Fireball.
Fireball. Fireball. Fire. Fireball. Fire. Fireball. Fire. Fireball. Fire. Fireball. Fire. Fireball. Fireball.
Evet, Fireball. Fireball yapıyor sadece, yaptığı tek şey bu arkadaşlar. Diğer karakterimiz Balon daha gelmemiş. Hala gelmemiş yani. Sparky var. Sparky. Sparky'nin ne özelliği var diyecek olursanız Zıplayıp ateş edebileceğim. Yine sağ tuşla ateş ediyoruz. Ananı avradını. Oğlum bari bir şey hasar verse lan. Bak zıplayıp. Bir dakika şimdi. Bir şey hesaplamak istiyorum. Şimdi bununla ben aynı hizaya geleceğim, tamam mı? Şimdi böyle basınca mı daha fazla geri atacak yoksa zıplayıp basınca mı? Onu test edeceğim. Buraya kadar falan attı. Şimdi tekrar aynı hizaya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zıplayıp basacağım bu sefer. Abi çok güzel bir şey buldum lan oyunla ilgili. Bunu çoğunuz bilmiyorsunuzdur kesinlikle. Ben öyle düşünüyorum. Ama buldum ben. Ben buldum. Zıplayıp basınca daha fazla gidiyor yani geriye doğru. Şu Super Magic Magic'e geçtik ve What? Evet geldik. Az önce bir bug'a düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da Clash Royale arenası. Şöyle ay zıplayıp lan düşme. Acaba düşünce bir şey oluyor mu? Test ederiz. Ananı avradı. Lan kayboldum. Ve işte bu şekilde buralar yıkılmış. Gördüğünüz gibi bir taş kulesi yıkılmış. Diğer taş kulesi var. Ufak bir canlandırmaya çalışmışlar. Burada işte saçma sapan şeyler var. Ben bir başka karaktere çok yavaş hareket ediyor. Beni kanser etti. Wizard'a geç. Allahu Ekber.
Fire.
Fire. Fireball.
Fire.
Aa! Yıkıldı lan.
Fire.
Beklemiyordum. Allah belamı versin, beklemiyordum.
Fireball.
Oha. Bizimkileri yıkabiliyoruz mu?
Fireball.
Fireball. Vay anasını bak. Fireball.
Fire.
Benden sonra söyledi. Fire.
Fire.
Allah Allah. Fire.
Fireball.
Abi çok iyi, dur. Barbar'ı deneyeceğim. Barbar'ın öfkeli hali acaba nasıl? B'ye bastım. Barbar hiçbir şey yapamıyor lan. Ha. Barbar bildiğin noob lan şu an. Vur lan şunlara. Barbar Allah seni top etsin Barbar. Başka? Sparky'ye bakayım, hasar verecek mi? Çok merak ettim. Ne oluyor lan? Evet, o da ha- hasar verebiliyor ama çok böyle gözle görülür bir şey yok. Atla! Anan. Ha, burada bir şey yokmuş lan. Ben de düşünce ölüyor falan sandım. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi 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 ben çok eğlendiğim tarafa geçiyoruz. Diğer oyunumuza geçiyoruz. Yani yine Clash Royale ama bu biraz daha farklı. Hemen geçeyim anlatacağım. İkinci oyunumuz ise kogama nokta com arkadaşlar. Buradan ben şu takım seçeceğim. Full boyut yapıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi oyunumuz bu. Görünüşte size çok komik gözüküyor olabilir. Ben de ilk gördüğümde bu ne dedim ama Girince göreceksiniz. Play diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir koruma altındayız şu anda ama bu koruma sadece sıkıntısı şu. Şu şey çok şey ya. Şu şey çok şey, evet, çok güzel konuştum. Sensitivity çok sıkıntı arkadaşlar oyunda. O bir tek yani fareyi o kontrol yapma olayı biraz sıkıntı. Onun dışında her şey güzel. Şimdi şuradan arenaya gidiyorsunuz. Bir karakter seçip hepsini deneyeceğim bu arada. Aa, o bizim adam. Öldü burada bir, bir tane. Vurdum biraz. Öl. Öldü. Bizim adam mı öldür, ben mi öldüm? Lan oğlum ben düşürtüyorum, bizim adam öldürüyor. Buradan gördüğünüz gibi tomruk var arkadaşlar. Top falan var da bu toplar çok bir şey yapmıyor. Aa, Allah'ım. Allah'ım ölüyorum. Allah'ım. Allah'ım ölüyorum. Lan oğlum sensitivity çok sıkıntı. Kaç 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 kaç. İşte böyle arada gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir süre sonra bitiyor bu kullanmış olduğunuz ananı. Ay öldüm. Ay öldürdü. Abi silahım gitti ya. Play diyorum. Farklı bir silah alacağım. Bu sefer bu sefer balon neymiş? Balon çok merak ettim. Ha, balona biniyoruz galiba. Aa. E ha anladım. Dur, I Q'm şu anda yeni ona çıktı. Dur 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 anladım dur. Şimdi arkadaşlar bir silah alıp balona bineceğiz. Bu şekildeymiş. Ben onu anladım. Ne alalım ne alalım? Bazuka alalım, bazuka. Gel. Bazukayı aldık ve balona çık gidiyoruz şimdi. Gel. Gel balon. Tabi ölmemek lazım bu arada. Balon gelsene kardeş. Öf, vurdum onu. O da bizi vurdu galiba lan. Var ya, çok güzel bazuka atmıştım da. Ay, atlayamadım balona. Öl artık, <laughs> öldürdüm be. Skor be, ağzına vurdum onu. Şu Tomruk bize bir şey yapıyor mu? Öf! Arkadaşlar ne hasar verdim lan. Zıplayarak ateş ettim.
Allah'ım yine bitti. Ya bu niye bitiyor ya? Puh, anan avradını ya. Blue Team wins. Yes, kazandım. Bir oyun daha atmak istiyorum ya. Çok sardı şu an beni. Gerçekten sarıyor oyun yalnız. Bu arada sponsor falan değil arkadaşlar bu videonun da söyleyeyim şimdi. Sponsor şerefsiz diyen ne olabilir? Cidden sponsor değil. Böyle aradım, bunu buldum. Bu hoşuma gitti açıkçası. Bunu oynamak istedim. Sadece şunu denemek istiyorum şimdi. Balonda denemeyeceğim. Direkt arenada deneyeceğim. Neredesiniz? Şerefsizler. Annen avrat. O onda da bundan var. Vurdum lan. Yine vurdum. Allah'ım. Nasıl ben öldüm ya? Nasıl ya? İnanılmaz abi, o beni nasıl öldürdü ya? Gel lan, gel gel gel. Şuraya gel gel. Gel gel, ağzına vuracağım seni. Gel gel. Neredesin? Gel lan gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ha, onu, gel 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 hele gel. Gel gel gel, neredesin gel. Gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Anne. Ya Allah kahretsin ya. Kırmızı team'e geçemiyoruz mu? Tüh. Şerefsizlik yapacaktım da olmadı. Duble six satır. Neyse onu aldım artık, gel. Çift tabancayla dalacağım hepsine. Neredesiniz lan? He? Neredesin? Şerefsizler gel. Gel gel gel. Çıkın ama karşıma. Çıkmıyorlar ki abi. Ben nereden bulacağım bu adamları ya? Ya ben geri zekalı mıyım acaba ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Böyle iki tane farklı farklı server tarzı oyun tarzı, yani Clash Royale'e ait olan böyle bir şeyler tanıttım. Umarım hoşuna gitmiştir. Devamında isterseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve bölümlerimizde görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.